Evet arkadaşlar. Şimdi normal formata dönsek mi diye düşünüyorum. Böyle rastgele videolar yapıyoruz ama bir taraftan da yani masum bir şekilde dil öğrenen insanlara haksızlık olabilir. O yüzden iki tane küçük video yapayım. Saat zaten iki buçuğa yaklaşıyor. Yani normalde yılın en soğuk günlerini yaşıyoruz ama biraz da bana psikolojik gibi geldi. Şimdi önce kolay olanla başlayalım arkadaşlar. beş İskandinav ya beş dil, üç İskandinav dili, Almanca, Hollandaca üzerine video yapalım arkadaşlar. Evet, Almanca için bir kitap listesi oluşturduk zaten, oradan gidiyoruz. Bugün açıkçası yanımda Almanca kitap yoktu ama yine mitoloji kitabı vardı Fransızca. Yani felsefe, mitoloji, işte hepsini bir arada yürütmeye çalışıyoruz. Biraz da belki bu Almanca felsefe kitapları okuduğum için mitolojiye sardım. Elimde iki tane mitoloji kitabı vardı. Biri Fransızca, biri Türkçe. İkisini beraber okumaya çalıştım. Ee, şimdi bu konuda siz de yardımcı olabilirsiniz. Almanca bir kitap listesi oluşturalım arkadaşlar. Ben de işte Sophie'nin Dünyası var. Küçük Prens'in sayfası var işte. La Eta Princo. Sonra işte aslında bu Hollanda gazetelerinde şey var, kitap sayfası var. Volkskrant dediğim sayfada yani kitaplarla ilgili bölüm var arkadaşlar. Bilmiyorum, muhtemelen yani diğer gazetelerde de var. Ben o kısma çok bakmadım ama onlar sanki biraz daha yani yakın zamanda popüler olan kitapları konuşuyorlar. İşte Nobel ödülüydü, şuydu, buydu. Neyse, Duolingo'dan ben Almanca öğreniyorum. Evet, şu an birinci düzeyin altıncı safhasındayım ama orada bir şekilde benim kalpler, yıldızlar bir şekilde toplanmıyor. Ben anlamadım. Bir sonraki aşama nasıl olacak acaba? Bir taraftan da reklam izletip aslında kredi veriyorlar. Evet. Finnish Fun and Easy diye bir sayfadan da Fince öğreniyorum arkadaşlar. Almanca ve Fince için bu Google Play'deki iki sayfayı kullanıyorum. İkisinden de genel olarak memnunum. Tabii konumuz Fince değil, İskandinav dilleri. Ee, Hollandaca için böyle bir sayfa aramadım açıkçası. Ya Duolingo'yu Hollandaca için de kullanabilirim bir süre ama şimdilik gerek duymuyorum. Almanca'ya göre çok daha kolay bir dil Hollandaca. Ama Sophie'nin Dünyası'nın falan P D F'si var Hollandaca. Hollandaca bende ona yakın kitap var aslında. Sözlük var, şu var, bu var.
Ama biraz Almanca'nın gölgesinde kalıyor. Çünkü Almanca çok fazla talep var arkadaşlar. Zaten bu kitabın orijinali Norveççe. Norveççe telefonda, bilgisayarda, şurada burada bir sürü kopyası var. İşte bende Norveççe Ölüm Kuşu diye bir kitap da var. Ya kitap kaliteli bir kitap değil ama işte onunla idare ediyoruz. Yani diğerlerini de bulmam lazım. Danimarka dilinden daha çok kitap var sanki. İsveççe'de Küçük Prens var. Büyük boy, çok büyük boy. Ee, İsveççe, Norveççe ve İzlandacayı vurguluyorum burada daha çok. İzlanda'nın bile gazetesi var arkadaşlar. Onunla ilgili video yapmıştım. Faroe Adaları'nın bile var hatta. İzlanda'daki galiba her gün yayınlanıyor. Orada bile seyahat bölümü falan var. Adamlar bayağı medeni yani. İşte İzlandaca ile aynı gruptaymış Norveççe normalde geçmişte. Şimdi biraz daha kitap dilinde Danca'ya falan benziyor. İşte bu İskandinav dillerini sürekli işliyoruz. Bu son üç ay içinde yapılan videolara bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Öneriyorum. üç ay bile geçti. üç buçuk ay oldu. üç buçuk ay da geçti hatta. Yani yüz yirmi güne yaklaşıyoruz. Bayağı bir İskandinav dillerinden video yaptım yani. Bu telefon alındığından beri. O yüzden bu beş dilden bu videoyu yayınlayacağız. Yani gördüğünüz gibi beş dakika bu beş dille ilgili her şeyi sığdırmamız imkansız ama ben daha önceki videolarda geçmeyen şeyleri size söylüyorum. Bu arada Collins diye bir kitap da aldım. Alman grameri anlatan. Onunla ilgili de video yaptım son günlerde. Ee, zaten bende Almanca öğreten o kadar çok kitap var ki bugün belki onları sayabilirim yani. Hep erteliyorum. İzmir'e gitmeden önce bu işi yapsam iyi olur arkadaşlar. İzmir'den de bir biraz ya, değişik kitap koleksiyonu getirebilirim Eskişehir ve İzmir'den. Sizlere hediye etmek de isterim. Onun için doğru bir iletişim kanalı kurmamız lazım. Defter, kitap. Yani sürekli aynı defterleri, aynı kitapları elde bulundurmak iyi bir yöntem değil zaten. Ben bunları insanlara verip kendime yeni kitap bulmak isterim. Yani bir dönüşüm olması lazım. Daha eğlenceli bence bu şekilde. Neyse, bu videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bence bayağı güzel bir Almanca videosu oldu. Son üç dört günde yapılan en iyi videoydu belki de. İyi günler, have a nice day, bye.